Sevgili seyircilerimiz, şöyle bir şey yapacağız. Hocam, bu programın temel amacı, biz alırız hocam, siz zahmet etmeyin.
Evet.
Bu programımızın, bu programın temel amacı hepimizi sağlıklı bir şekilde güne hazırlamak, sağlığımızı elimizde tutmak.
Estağfurullah. Evet.
Şimdi ekran başındaki sevgili seyircilerimiz, Türkiye televizyonlarında ilk defa arttırılmış sanal gerçeklikle e, akciğere gireceğiz.
Evet, akciğerin içerisine gireceğiz.
Ve e, tütün ürünlerinin akciğere nasıl tepki verdiğini, hani diyorsunuz ya ben iç, içiyorum, kullanıyorum ama bana bir şey olmuyor.
Ne yaptığını. Hı, bana bir şey olmaz.
Bir izler misiniz lütfen?
Aynen. Evet.
Türkiye'de ilk defa yapacağız sanal gerçeklikle. Bakalım nasıl olacak ve çok merak ediyorum.
Seyircilerden özür diliyorum. Nur, böyle dursana sen.
Burada mı durayım?
Evet. Senin yanına ben bizim Ahmet'i düşüreceğim. Bak bu bizim Ahmet geliyor. Şöyle az gelir misin öne doğru? Evet. Ahmet'i gördün mü? Bak. Ahmet'e bakalım.
Yayın mı?
Şimdi evet.
Problem mi çıktı? Heh.
Şimdi
Heh. Aa.
evet. Şu an Ahmet'i görüyor olmanız lazım, değil mi? Ahmet'i görüyor muyuz?
Benim yanımda mı şu anda?
Evet.
Evet. Hocam tekrar bağlamak istiyorlar telefonunuzla.
Evet.
Şimdi çok zor bir uygulama ve sevgili seyircilerimiz, Türkiye televizyonlarında ilk defa yapıyoruz.
Evet.
Sanal gerçeklikle e, tütün ürünlerini kullandığınızda, bu arada tütün ürünlerini kullanmak sağlığa zararlıdır. Bir e, yayıncı olarak bunu tekrar etmek istiyorum. Biliyorum hepimiz biliyoruz ama ekran başındaki sevgili seyircilerimiz, tütün ürünü kullandığınız zaman akciğerinize nasıl zarar verdiğini şimdi canlı yayında arttırılmış sanal gerçeklikle Türkiye'nin en önemli doktorlarından doçent doktor Nejat Altıntaş, göğüs ve uyku hastalıkları uzmanı ve klinik psikolog, canlı yayında bunu size kanıtlayacak. Buyurunuz hocam.
Evet. Şimdi tekrar e, bir azizliğe uğradık. Teknoloji güzel bir şey ama azizlik de olabilir.
Evet.
Şimdi Nur'un yanında görüyoruz değil mi? Nur.
Ben görmüyorum şu anda.
Sen görmüyor musun? Evet.
Ay, yanımda yok. Aa,
Ah. Evet, yanında değil mi? Hatta bak sana bakıyor olması lazım şu an.
aa nasıl? Yanımda.
Evet.
<laughs> Merhaba.
Evet, merhaba diyorsun.
Gerçekten burada kimse yok ama şu anda.
Ama evet, yanında şu an.
Evet.
Şimdi ne yapacağız?
Ne yapacağız?
Evet. Bakalım. Şimdi akciğere doğru gidiyoruz. Evet. Şu an akciğere geldik.
Aa,
Bak şimdi sana doğru çeviriyorum. Görüyor musun? Bu gösterdiğim yer, burası sağ akciğeri görüyorsun. Senin gösterdiğimiz yer. Üst tarafını bir göster. Üç tane çizgi, iki tane çizgi var. Gördün mü?
görüyorum.
O çizginin üst tarafındaki akciğerin sağ üst lobu.
Ortadaki orta lob, alt, alt taraftaki de alt lobumuz. Yani kanser cerrahisi esnasında lob çıkartıyoruz diyorlar ya. İşte bu üç parçadan bir tanesini alıyoruz.
Yani sigara içenler akciğerine zarar verdiğinde bu loblardan bir tanesini çıkartıyorsunuz.
Evet. Bakın sola bakalım. Soldaysa iki tane var. Gördünüz değil mi? Bir çizgiyle ayrılmış vaziyette.
Evet.
Şimdi akciğerin içerisine doğru girdiğimiz zaman bak bu nefes borusu.
Aa.
Nefes borusundan içeriye doğru giriyoruz. Evet. Şimdi akciğerin içerisine girdiğimiz zaman akciğerin içerisinde böyle üzüm tanecikleri var. Görüyor musun?
Evet.
Bu üzüm tanecikleri işte senin nefes aldığın havanın gelip değiştiği yer burası. Bakın şimdi buradan bir bakalım Nur. Görüyor musun? Tertemiz akciğerlerimiz var değil mi?
Evet.
Şimdi bak bu da bizim nefesin değiştiği, tam senin yanında böyle yanıma gelirsen bu görüyorsun. Havanın değiştiği yer burası. Bunun içerisinden hava geliyor böyle. Burada damarlardan gelen kan oksijenleniyor. Bu normal bir insanın nefes borusu ve nefes borusunun içini görüyoruz.
Evet. Bu temiz olan.
Temiz. Yani zaten aynen öyle.
Yani hiçbir şekilde tütün ürünü kullanmamış sağlıklı bir insanın görüntüsü.
Aynen öyle. Şimdi bak bir de
Sigara içenler, tütün ürünleri kullananlar ekran başında mı?
koah hastalarına bir bakabilir miyiz? Bakın şimdi akciğere bir bakar mısın?
Oh!
Evet.
Oh!
Akciğerin içerisine bir bak. Gördün mü? Simsiyah hale gelmiş oluyor. Bu hafif. Ben işte hocam ben içiyorum hiçbir şey olmuyor. Röntgen de çekiyor bir şey olmuyor. Bak yüzeyine bak yine de pis değil mi? Bak görüyor musun simsiyah? Görüyorsun.
İnanılmaz pürüzlü.
Evet. Şimdi daha da ilginç olan var. Bu şu nefes borusunun içerisine bakalım Nur böyle. Bak burada beraber bakalım. Şu nefes borusunun içerisinde bakın nasıl daraldığını görüyor musun şurayı? Evet. Bakın şu normal normale doğru geldiğimizi düşünelim. Evet.
Yani bu yüz...
Bak.
Oo, içi ne kadar dolu.
Evet. Şimdi buysa evet, koaha dönüşmüş bir insanın nefes borusunun içerisini görüyorsunuz.
Tam burada bir şey soracağım.
Tabii.
Buradaki belirti nedir, hastadaki belirti? Yani eğer böyle bir akciğeriniz varsa kişiye belirtileri neler?
Hı. En önemli belirtisi eğer yaşıtlarınız sizden daha iyi merdiven çıkıyor, siz merdiven çıkmakla ilgili sorun yaşıyorsanız bu sizin koaha doğru gittiğinizi gösteriyordur. Zaten tütün ürünleri tüketiyorsanız eninde sonunda buraya doğru gidersiniz. Bakın bu ileri sigara içen, şimdi en hafifinde bile bakın bu en hafif sigara içen. Şuradaki siyahlıkları görüyorsun.
Yani mesela hocam bu, şu, ak, şu akciğer günde kaç defa, kaç tane sigara içiyordur mesela?
Bu mu? Bu fazla değil.
Evet.
Bu günde yedi tane içenler. yedi tane içtiğini söyleyenlerde bile bu hale dönüşüyor.
Bir paket içenler, iki paket içenler.
Bir paket içtiğiniz zaman zaten şuraya doğru gidiyorsunuz.
Buralara doğru gidiyorsunuz.
Eyvah eyvah.
Evet.
Herhalde bugün bu yayından sonra akciğerinizin bu halini gördükten sonra bu zararlı alışkanlıklardan vazgeçersiniz inşallah.
Nefes borusunun içerisini daraltıyoruz. Evet. Bence aynen. Aynen öyle. Yani buradaki olay neyi biliyor musun? Buradaki olay şu. Burada ee, vücut vücuduna giren bakterileri, virüsleri yok etmek ister.
Hı hı.
Ve siz tütün ürünlerini aldığınız zaman kendi vücudunuzu yabancı olarak görüyor. Ve orada vücudun savunma hücrelerinin elinde de makaslar var. Makaslarla gidip o virüsleri, bakterileri kesmeye çalışıyor. Bu sefer senin kendi akciğerini bir virüs gibi, bir bakteri gibi gördüğü için akciğeri kesmeye başlıyor.
Hı hı.
Akciğeri kestiği zaman da düşün, akciğer bir balon ve bu balon kesildiği zaman da ne oluyor?
Hı hı.
Bu sefer akciğeriniz e, nefes alamaz hale geliyor.
Peki hocam, kalp için de aynı şey geçerli mi?
Evet. Bir de kalbe bir bakalım mı?
Bakabiliyor muyuz kalbe de?
Tabii.
Bir daha hocam, bir daha vereceğiz telefonu. Peki sevgili seyircilerimiz, akciğerleri gördünüz. Günde yedi tane tütün ürünü içen bir kişi akciğerin o yüzeyindeki o pürüzü gördük. İnanılmaz şok ol, yani şok oldum.
Değil mi? Ne kadar?
Peki maruz kaldığımız zaman da aynı etki var mı?
Tabii.
Mesela içmiyorum ama dumana maruz kalıyorum.
Yani zaten yan duman dediğimiz şeyin içerisinde bol miktarda ağır metaller var.
Alalım. Evet, şimdi de kalbi göreceğiz. Yine tütün ürünleri kullananlar, kalbinizi görmek isterseniz, tıkanıklığı görmek isterseniz sanal gerçeklikle Türkiye televizyonlarında ilk defa Beyaz T V'de
Evet. Evet. Bu da bizim kalbimiz, değil mi?
kalbimiz.
Şimdi kalbe bir bakalım.
Bu sağlıklı olan mı?
Evet, bu bir sağlıklı bir insanın kalbini görüyorsunuz şöyle. Şöyle bakalım.
Evet, ben ekrandan izliyorum hocam şu anda.
Evet, siz oradan izleyin. Evet, ben böyle göstereyim. Bakın şimdi şurada kalbin atan yeri, kalbin sağ tarafı. Böyle tak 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 atıyor ya güzel bir şekilde.
Hı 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 hı.
Bu tarafı da sol tarafı. Şu an çevirdiğim yer sol tarafı. Şimdi kalbin üstünde damarlar var. Görüyorsun değil mi Nurol? Birisi mavi, birisi kırmızı.
Görüyorum. E, evet.
İşte kalp krizi dediğimiz olayda bakın kalbin şurasındaki damarda şu siyah var ya şu an.
Hı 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 hı.
İşte bu siyahta tıkanıklıklar meydana geliyor bunun içerisinde.
Altta gördüğümüz siyah damarda.
Aynen öyle. Dolayısıyla bu kalbin damarı tıkanıyor.
Evet.
Kalbin damarı tıkandığı için de burası beslenemiyor. Beslenememesinin ne sıkıntısı olabilir? Beslenemediği zaman da, evet ona da bakalım. O zaman da bu sefer kalbin ritmi bozuluyor. İşte atrial fibrilasyon dediğimiz, kalbin ritmi bozuk diyorlar ya. Kalp ritmi bozuk olan yer işte olay da bu. Bakın şöyle kalbin içine doğru bir girelim. Evet.
Yani şu an kalp ritmini bozul, bozmuş vaziyette.
Şu anda sanal gerçeklikle Türkiye televizyonlarında ilk defa kalbin içindeyiz ve kalp ritmi bozukluğunun nasıl gerçekleştiğini doçent doktor Nejat Altıntaş canlı yayında gösteriyor bize.
Evet. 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 Yani dolayısıyla özellikle e, uyku sağlığınızı bozduğunuz zaman, özellikle tütün ürünlerini tükettiğiniz zaman işte bu olay kaçınılmaz hale geliyor.
Peki mesela kolesterolün buna etkisi var mıdır?
Tabii kolesterolün buna çok etkisi var. Özellikle kolesterol eğer kişilerde kolesterolle beraber hayat kalitesinde bir bozukluk meydana gelirse işte o zaman ne yapıyor? Bu damarların içerisinde tıkanıklığa sebep oluyor. Yani damarın bu şu gördüğümüz damarı tıkayan en önemli faktör kolesterol tabii ki de. Yani dolayısıyla hani bazen televizyonlarda duyuyoruz, diyorlar ki hocam kolesterol zararlı değil mi? Yani değildir diyen hekimlerimiz var. Kolesterol tek başına fazla tüketildiği zaman, yani yağlı ürünleri fazla tükettiğiniz zaman ve vücutta da enflamasyon varsa kalp damarlarını tabii ki de tıkıyor. Evet.
Sevgili seyircilerimiz, en değerli hazinemiz sağlığımız değil mi? Değil mi? Size dünyaları bağışlasalar, eğer sağlığınız yoksa neyin tadı var?
Evet.
Paranızın ve yediğiniz yemeğin lezzeti var mı? Paranızın kıymetini o anda hiç düşünüyor, düşünüyor musunuz? Ne varsa sağlığımızda var.
Evet.